1. Sabah akşam, gece gündüz, her fırsatta Kur'an'ı öğreneceğiz. Kur'an'daki Allah'ın hükümlerini, kurallarını, tavsiyelerini, bilgilerini, öğütlerini öğreneceğiz. Öğrendiklerimizi uygulayacağız ve başkalarına da hem anlatarak hem de yaşayarak, örnek olarak başkalarına da öğreteceğiz. 2. Allah'tan başka ilah edinmeyeceğiz. Yani şirke girmeyeceğiz. 3. İnsan öldürmeyeceğiz. 4. Zina yapmayacağız. 5. Kimseye zulmetmeyeceğiz. Kimseye haksızlık yapmayacağız. 6. İftira atmayacağız. 7. Yalan söylemeyeceğiz ve yalancı şahitlik yapmayacağız. 8. Faiz yemeyeceğiz. 9. Zekat vereceğiz. 10. Tartıyı eksik tartmayacağız. Tam tartacağız. 11. Anne ve babaya öf bile demeyeceğiz. 12. Kimsenin dedikodusunu, gıybetini yapmayacağız. Başka? Kimseler, insanlar arasında laf getirip laf taşımayacağız. Başka? Kimseyi küçük görmeyeceğiz. Kimseyi hor görmeyeceğiz. Kimseyle alay etmeyeceğiz. Başka? 15, 16, 17, 25, 30, 40. Kur'an'da ne kadar Allah'ın hükmü, kuralı, tavsiyesi, bilgisi, öğüdü varsa hepsi birer İslam'ın şartıdır. Evet, doğruları öğrendiniz.